Selamlar Niktofilm ailesi. Bugün sizlere kilo verme hakkında doğru bildiğimiz yanlışlardan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız başlayalım. Birinci yanlışımız kahvaltıyı atlamak. Herkesin düşündüğü gibi kahvaltıyı atlamak aslında bilinenin aksine e, kilo verdirmeyi sağlamıyor. Aksine kilo alımını sağlıyor bile diyebiliriz. Çünkü aç kalan bedenimiz ihtiyaç duyduğu enerjiyi e, sonraki öğünlerde toplamaya çalıştığı için akşam yemeklerinde veya öğle yemeklerinde daha çok yeme ihtiyacı duyuyoruz. Bu yüzden de kilo alımına yardımcı oluyor diyebiliriz aslında. İkinci efsanemiz yediden sonra yemek yememek. yediden sonra yemek yememek aslında bize herhangi bir fayda sağlamaz. Çünkü e, uyku saatimize göre kendimizi şekillendirirsek bu zaten vücudumuz ona göre sindirim yaptığı için yine de kilo e, almayız. Eğer gece on on bir civarında yatıyorsanız yapmanız gereken şey tabii ki de yediden sonra, hatta belki altıdan sonra yemek yememektir. Ama sizin e, belli bir uyku düzeniniz yoksa ya da gece geç saatte yatıyorsanız yediden sonra isterseniz dokuzda isterseniz onda yemek yiyin. Vücudunuz bunu sindirdikten sonra kaçta yemek yediğinizin pek bir önemi yok açıkçası. Bu da doğru bildiğimiz yanlışlardan biri. Üçüncü efsanemiz hızlı kilo vermek. Hızlı kilo vermek sizde kalıcı bir zayıflık sağlamaz. Çünkü ne kadar hızlı kilo verirseniz aslında o kadar hızlı bir şekilde geri alırsınız. Bu tıpkı sağlıksız kilo vermek gibi ya da kendinizi aç bırakarak kilo vermek gibi. Tam da böyle söylemişken dördüncü efsanemiz de aç kalmak. Ee, aç kalmak size kilo verdirebilir ama uzun vadede bu verdiğiniz kiloları kat kat geriye alırsınız. Çünkü bu sırada kaybettiğimiz şey aslında kilo değil kastır. Ve yüksek açlık sebebiyle de daha sonrasında daha fazla yemek yeme isteğine sahip oluruz. Beşinci efsanemiz dengelemek. Şimdi herkes diyet yaparken illaki bu öğünü fazla kaçırdım, sonrakinde bir şey yemeyeyim diye düşünüyordur. Ama aslında yapılması gereken e, öğünü fazla kaçırmış olsanız bile dengeleyebilmek. Yani burada bahsettiğim şey öğünü atlamak değil. Çünkü öğünü atlamak size herhangi bir fayda sağlamaz bu konuda. Yine öğün atlamış olduğunuz için vücudun açlık hissetme oranı değişmiş oluyor. Bu yüzden yine ara öğünlerde daha çok yemek yeme isteği artabilir. Bu yüzden de yapılması gereken şey akşam öğünü neyse ondan yemek. Hatta belki birazcık azaltmak bu öğünü. Ama yine de öğünü atlamamak gerekir. Altıncı efsanemiz de su içmek. Ee, herkesin hatta doktorların sürekli söylediği bir şeydir su içmek. iki litre su için, üç litre su için derler sürekli ki aslında bunda da haklılardır. Kilo vermeyi kolaylaştıran şeylerden biri kesinlikle günlük su ihtiyacınızı tam olarak karşılayabilmiş olmak. Ama fazlasını yaptığınız zaman dört beş litre su içtiğinizde e, <clears throat> vücut ödem atmak yerine ödem topluyor. Bu yüzden de tartıda fazla kilolar yine göze batabiliyor. Yedinci efsanemiz de beş yüz kalori salata ya da sebzeyle beş yüz kalorilik hamburgerin bir tutulması.
Ee, İkisi de asla bir değildir ki aslında bu sadece benim gözlemim değil. Herkes bence bunu düşünüyordur. Her diyetisyen, her doktor bunu düşünüyordur. Çünkü hamburgerde kullanılan yağ oranıyla yediğiniz bir haşlanmış sebzenin yağ oranı çok alakasız birbirlerinden. Bu yüzden de benim zaten öğünüm bu kadardı, bu kadar kaloriydi diye düşünerek sakın ciddi kaçamaklar yapmayın diye düşünüyorum. Sekizinci ve son efsanemiz de zayıflama çayları. Burada bahsettiğim zayıflama çayları aslında internette bahsedilen, reklamları yapılan çaylardan değil. İşte bu ünlülerin çıktığı, ben şu kadar kilo verdim dedikleri çaylardan değil. Gerçekten kilo verdiren çaylar. Ee, ben şöyle örnek vereyim kendimden, kullandım. Aslında ciddi bir sonuçta gördüm. Hatta dört günde iki kiloya yakın vermiştim bile. Ama vücutta ciddi bir su kaybı yaşat, yaşatıyor ve e, su içseniz de dengelenmiyor hiçbir şekilde. Çünkü çok fazla tuvalete çıkartıyor. Ciddi bir açlık hissi oluşuyor size. Yani bunu diyetle birlikte yapmanız gerek ama yine de sudan dolayı, susuzluktan dolayı dengelenmiyor. Özellikle dışarıda olduğunuz günlerde çok büyük sıkıntılar yaşatabiliyor. Bu yüzden gerçek bir kilo kaybından çok ödem ve su kaybı yaşanıyor vücutta. Ve zaten yine uzun vadede aslında hızlı kilo verdirmiş olduğu için uzun vadede yine o kiloları geriye alabiliyorsunuz. Bu çayları pek kullanmanızı önermem ama illaki diyorsanız ben kullanacağım, şansımı denemek istiyorum diye, eğer bir iki kilo fazlanız varsa ve bu bahsettiğim fazlalık işte yağ olsun, vücudun herhangi bir yerindeki şişkinlik olsun, kullanmanızı önermem. Eğer bir iki kilo fazlanız varsa o bir iki kiloluk ödeme attırmanıza yardımcı olur. Ama dediğim gibi uzun vadede çok da etkili olmuyor. Çünkü ben yaklaşık on kilo verdim ama bu çayla değildi verdiğim on kilo. Çünkü çayla üç kilo verdim. Sonrasında o üç kiloyu beş kilo olarak, hatta altı kilo olarak geriye aldım. O yüzden kesinlikle önermiyorum kullanmanızı. Çoğu insan, ayrıca bir bonus eklemek istiyorum. Çoğu insan e, salatanın sadece sağlıktan ibaret olduğunu düşünüyor. Yani sağlıklı beslenmek deyince insanların aklına salata geliyor direkt olarak. Ama aslında sağlıklı beslenmek salata değildir. İşte e, bu az önce bahsettiğim gibi dengelemek, e, öğün atlamamak. Yani kaçamaklar illaki yapılıyor. İllaki bir gece oturulup sabaha kadar içecekler içiliyor, abur cuburlar yenilebiliyor ama e, sonrasındaki günlerde dengelemek çok önemli bunları. Ve bu şekilde dengelediğiniz zaman bence gayet e, rahat bir şekilde sağlıklı beslenmiş olabilirsiniz. Eğer kalıcı olarak kilo vermek istiyorsanız, on belki yirmi kiloluk fazlalıklarınız varsa kesinlikle bir uzmana danışmadan yapmamanızı öneririm. Çünkü bu internette gezen patates diyetleri, yumurta diyetleri hepsini denedim. Hiçbiri işe yaramıyor. Bu en azından benim gözlemlerimce. Gerçekten hiçbiri işe yaramıyor. Kendinizi aç bırakmayın, kendinize işkence etmeyin. Bir diyetisyene gidin. Hatta belki yani beş yüz lira belki bin lira verme imkanınız bile varsa verin. Çünkü iyi bir diyetisyen gerçekten çok sağlam kilolar ve geri, e, geri alımı olmayan kilolar verdiriyor size. Denendi, onaylandı. Bu yüzden kesinlikle bir uzmana danışmanızı öneririm. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ee, eğer beğenmediyseniz, videoda kusurlar bulduysanız, işte arka plan olsun vesaire herhangi bir açıdan bunları bize bildirmeniz gerçekten önemli. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.